Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi ben bu güzel manzarayla arkadaşlar aşağı ineceğiz ve pazar dolaşacağız. Burada komşularımız da var. Ee, yolculuk vlogda söylemiş miydim hatırlamıyorum ama komşularımız da burada. Onun yeğeni, kocası, çocuğu. Şimdi geldik. Böyle çok güzel bir yer. Şöyle göstereyim size de tekrar. Müthiş. Şimdi pazara çıkacağız. Ben böyle makyajımı falan birazcık daha şöyle düzenledim. Yani biraz daha iyi hale soktum. <laughs> Şimdi hemen gideceğiz. Gezeceğiz. Şöyle gözlüğümü falan da şunu hatırlayanlar vardır belki içinizde. Şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bu şu an gece vlog olacak. Yani geceyi de çekeceğim bugün. Yarın sonra belki bir vlog çekebilirim. Bana belli olmaz.
Böyle şey de. O iyi, yeter yeter. Sırayla.
Boydan. Mükemmel bir yer gerçekten. Ben bayıldım. Ay düşüyordum. Ay dur. <laughs> Biz hala geziyoruz. Amanın güneş, güneşe bak. Şimdi buraya geleceğiz. Şöyle bir şey aldım. Bardak. Çok güzeller. Şimdi parka gidiyoruz arkadaşlar. Bu bayağı gezmesi mülk mülk yani çok güzel.
Ya.
Belki çocuk olmak üzere. Başladı ama.
Bana öyle içime akıyor kara gözlerin, ne hisset ne de söyle. Aşk ile kurban.
Gidiyoruz. Geldik. Çok oldu. Birazcık oturduk falan. Ben şimdi makyajımı çıkartacağım. Neyse devam ediyorum. Makyajımı çıkarttım. Annem suyu dolduruyor. Belki bir ben belki çok azıcık suya girebilirim. Ben hemen makyajımı çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Çünkü zaten çok yoruldum. Belki çekemeyebilirim. Güzel. Gece gece canım pizza çekti. Biz pizza almaya gidiyoruz. Biz şimdi annemle birazcık havuzda oturduk. Çıktık. Şimdi pizza alacağız. <laughs> Çok fena şekilde canım istedi. Çok iyi ya burası. Evet aldık.